Şu aralar sivrisinek dövmek istiyorum. Canını almak falan değil, dayak atmak istiyorum o böceğe. Tenhaya çekip tokatlamak istiyorum. Ağlama sesi gelsin. Öyle tiksiniyorum şunlardan ya. Şu an vücudumda herhalde 15-16 tane sivrisinek ısırığı vardır. Deli gibi de kaşınıyor bir de. Ki ben bu bölümü yazarken 15-16. Bunun daha çizmesi var. O sırada rahat 25'leri görürüz. Bir de fark ettiniz mi? Her zaman bir tane var. Çok nadir iki sivrisineği aynı anda görüyorum. Çoğunlukla hep bir tane oluyor. Memuriyet sistemine çevirmişler resmen. Vuruyorsun birine, aha rahatladım diyorsun, bir tane daha geliyor. Yerine yeni sivri atıyorlar. Bunu yakalasam nasıl olsa 5 dakika sonra yenisi gelecek. Yine hiç acımayacaklar. Çok değişikler gerçekten. Hiç sempatim yok ya şu canlıya. Dışarıda bir kedinin burnu aksın üzülürüm ama gelip deseniz ki dünyadaki bütün sivrisinekler yok olacakmış, şampanya patlatırım. Sadece bana has bir düşünce de değil bu. Bir faydaları da yok doğaya. Gerçekten yok olsalar dünyada amşan bir değişiklik de olmuyor. Hatta rahatlıyor ortalık. Ölümlerin en yüksek oranı da bunlarda. Hastalık taşıyorlar. Isırdılar mı onca sorun çıkıyor. Hiçbir şey yapmasalar bile varlıklarını bilmek bile rahatsız ediyor. Ana öğünü sadece sivriler olan canlı türü de pek yok. Çok az. Bunlar gidince başka bir canlı da pek riske girmiyor yani. Sakin sakin evde takılıyorsun diyelim. Keyfin yerinde. Sonra önünden bu geçiyor. Geçmiş olsun. Gece boyunca önünden bir karartı geçerse sivri sanacaksın. Sürekli vücudunda açık yer bırakmamaya çalışacaksın. Gece boyu bir telaş, ne zaman sokacak acaba diye triplere gireceksin. Bu sene belediyeler sivrisinek ilaçlama konusunda geç mi kaldılar yoksa bunlar mı Suriyelilere özendi anlayamadım, sayıları çok fazla. İstanbul'da da İnegöl'de de her yer sivriydi. Salın şu ilaç arabalarını lütfen. Araba demişken de bu ilaçlama <laughs> arabalarının arkasından küçükken çok takılırdık. Sırf bu yüzden bizim nesil ortalama bir 10 yıl daha az yaşayacak. Soluduk bütün zehri. Anca arabadan ilaç sıkılıyor. Onun ötesinde bir çözüm de yok. Diğer çözümler bunlarla birlikte birkaç türü de yok ediyor. Yine de gelişmeler de var. Bill Gates'in genetiği değiştirilmiş sivrisinekleri var mesela. Bunların içinde bazı hastalıkların yayılmasını engelleyen bakteri türü var. Onları doğaya salıp diğerleriyle etkileşime girmesini hedefliyorlar. Belki ileride insanı ısırmayan bir türe de çevirebilirler. Neden olmasın? Şu anki yüzyılın dertleri bu. Bence bizden 4-5 kuşak sonrası bizim bu konuda yaşadıklarımızı hiç yaşamayacak. Dünya az da olsa daha güzel hale gelecek. Kardashev ölçeğine göre bir türün medeniyet seviyesi daha farklı ölçülüyor. Ama bana kalırsa sivrilerden veya sorunlarından kalıcı olarak kurtulduğumuz gün insanlık olarak sonraki medeniyet seviyesine geçmiş olacağız. O zamana kadar kendimiz çözeceğiz işte. Bu videoyu izleyen herkes birer tane indirse şunlardan. Bu da bir gelişme sayılır. Bir bölüm daha bitti ballarım. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.